İzmit Körfezi'ni devasa bir akvaryum haline getirecek dip çamuru temizliği projesinde ilk çamur çekimi iki Mayıs'ta gerçekleştirilmişti. Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü Türkiye'nin en büyük çevre projesinde hummalı çalışma devam ediyor. Saatte üç bin metreküp çamurlu su, vakumlu gemilerle çekilerek sekiz kilometre uzunluğundaki borularla karaya taşınıyor. Tüplere doldurulan çamurlu su birbirinden ayrıştırılıyor. yüzde sekiz kuru madde ile gelen tüpler ölçümlerde yüzde altmış kuruluk oranına ulaştığında su kesiliyor ve yüklenmeye hazır hale geliyor.
üç bin beş yüz tane tüpü bu şekilde dolduracağız. Şu anda ilk aşamanın, yani ilk geçen ay başladığımız çalışmanın sonucunda, e, şu anda sahada bulunan yüz tane, e, geotekstil tüpümüz var. Bunlardan dediğim gibi toplamda üç bin beş yüz tane olacak ve, e, bu yüz tane, e, tüple ilgili dolum aşaması, e, açıkçası şu anda tamamlanmış gözüküyor.
Biriken çamur tüpün kesilmesiyle gün yüzüne çıkıyor. Kepçe vasıtasıyla kamyonlara yüklenen çamur ardından bertaraf edilmek üzere depolama alanına sevk ediliyor. Dışarıya çıkan su ise tekrardan denize bırakılıyor. Depolanmaya başlanan çamurun farklı amaçlarla kullanımı konusunda üniversitelerin çalışmaları devam ediyor. Tüplerin toplamda kırk bin metreküp kapasitesi olduğu öğrenildi.